2 liradan ucuzdur diye düşünüyordum. Değilmiş, artık çay da pahalıymış. 2 liranın altında çay bulamamıştık.
Baba ne o?
En son burayı bulabildik. Haydi gelin çay içelim.
1 lira oğlum daha ne? 50 kuruşa mı versen adam? <laughs> Aklıma şey geldi, ona güldüm ya. Bizim eskiden iş yerinde o aletten vardı. Semavi bir koca işte şeyden. Babamın yıkama yeri vardı ya Mersin'de. Baba hayatımda da ilk kez ondan bir çay koyayım dedim. Bizimkiler de dikkat et şöyle böyle dedi. Makineden de yeni çıkmış böyle durulamışlar falan, bardağa koymuşlar kenara. Ulan semaver miydi onun adı neydi işte. Ulan sıcak suyu üstüne şöyle koydum, yarıya kadar geldi, çat dedi aşağı düştü amına koyayım. Elimde şöyle üstü kaldı delik şöyle aşağısı. Meğersem onu ısıtmak mı lazımmış, bir şey <laughs> lazımmış. Koyarken böyle yanlı mı koymak lazımmış. Sıcak koyunca çatlıyormuş, kırılıyormuş o. Vallahi diyorum bak lan sıfır ya oğlum, niye atmayın lan. Atmayın oğlum.
Bu da ne Kemal? Kobe çaydır.
Kobe çayı değil o sadece ette var. Bak vallahi diyorum, yok mu aranızda çaycı falan ya? Böyle bir olay varmış ya.
Ben sattım.
Vallahi diyor.
Söyle bana. Anlat bana.
Böyle çayı cam bardağa böyle sıcak birden koyarsan, soğuk bir cam bardağa, bardak değil mi?
Çatlıyor. Çatlıyor. He çatlıyor kiro.
Tık çatlıyor böyle, altı düştü benimkin.
Bu aslında çaycılık değil bu fizik. Kimya yani Kemal. Amına koydum sıcak ve soğuğu kırar işte. Bardak soğuksa
Lan fiziği sen fizik ne? <laughs> Yani fizikle kimya arasındaki geçişi böyle 0.5 saniyede falan nasıl yaptın onu?
kuantum. <laughs> Bilmiyorum.
Kemal bunu okursan birine sub hediye edeceğim. Hiç okumadan AQ 12 aylık aboneyim, sikmeyeyim. Allah Allah. 10 numara vallahi iş.
Merhaba, biz çay inceliyoruz.
Aa, seni tanıyorum, YouTuber.
Evet, YouTuber'ım ben. Orkun. Abicim ben bir adet çay rica edeceğim. 1 liramı da bıraktım
Bak gördün mü? Az önce ne? Lan az önce ben aynı örneği verdim. Çaycılık dedim, şey dedim bak. Gördün mü? Saniyede içeri girdiğin andaki aldığın o şeyi. Bakalım izliyoruz.
böyle. Lan benim zamanımda biz böyle kıraathaneden çay içerken 20 kuruştu çay ya. 10 kuruşlar, 20 kuruşlar.
İzlemedim. Bak daha önce izlemedim.
Enflasyon çayı da vurmuş abi. Teşekkür ederiz. Abicim oturabilir miyim böyle?
<laughs> Fizikle alakalı.
Otur yeğenim otur.
Siz burada günde kaç çay içiyorsunuz?
20 çay içiyorum ya.
20 lira bırakıyor musun buraya?
Bırakıyorum tabii ya.
Güzel mi buranın çayı?
<laughs> Bırakıyorum tabii.
Bir iç bakalım da ondan Tadına bak.
Bir bakalım. Abi sizce bir bardak çay 100 lira olur mu?
Olmaz.
100 liralık çay da içeceğiz. Bu videoda deneyeceğiz.
Olmaz yani.
Bununla karşılaştıracağız. Sıcakmış. Güzel. Tavşan kanı değil mi? Bu tavşan kanıdır. Bunu höpürdetmeden içemezsin bu çayı zaten. Bunu höpürdeterek içeceksin. Bunun olayı höpürdeterek içmek. Bak.
Abo yandım.
Benim çay kültürüm nerede çok gelişti biliyor musunuz? Benim annem böyle hani o taşınabilir semaverler falan var. Onunla gezen birisi yani. Çocukluktan beri annem deli gibi çay içer. Ama bağımlı yani. Her dakika çay. Hani bir yere gideceğiz çay. Ya böyle ÖSYM bilmem SBS bir şeyler vardı ya, sınava gireceğim, çay olan bir yer bulur kendine, kafeye oturur beni bekler falan. Öyle bir olaydı. Benimki ama buna rağmen benim çay içme alışkanlığım yokken 2018-19 Sarbaşa filmi çekimlerinde Çaycı Hüseyin, Alparslan Özmol abi çaylar diye, çay yok mu? Allah belamı versin var ya. Ya çay içe içe o alışkanlığı edindim, anladın mı? Geliyor böyle oğlum Starbucks'ın çayı falan iç falan. Harbiden diyorum bak, orada ben edindim o alışkanlığı ya. Alparslan abi o filmdeki geçirdiğimiz 35 günde çay bağımlısı oldum. Hala da çay içerim yani. Ararım daha bazen. Ulan bir çay içeyim derim yani şu an.
Çayınız çok sıcak.
Rol değil oğlum, adam gerçekte de öyle ya. Adamın hayatında 4-5 replik var zaten, anladın mı? Ezbere hani gündelik kullandığı, adam hasta etme. Mesela her zaman kullanır mesela.
Vallahi güzelmiş, ben beğendim. 1 liralık çaydan şaşmayacaksın.
Ya şu ne bu 10 GB?
Kıraathane çayından şaşmayacaksın. Ha bu arada belki poşet çay daha ucuzdur ya.
Emot daha komikti gibi.
Poşet çayın tanesi kaç
He?
Emot.
Ya <laughs> emot da baba bir şey anlatamaz olduk şurada ya. Allah Allah. Oğlum anı lan bu, anı yaşadığım şeylerden bir şey veriyor. Ya bu yalancılık olayı da bizde bağımlılık yaptı. Buna da farklı bir şey bulacağım, bir alışkanlık. Gerçekten diyorum yani. Bugün çocuk geldi. Arabayı bir body kit yaptıracağız. Arabaya. Gittim böyle bir. Baba dedim şunu yapalım bunu yapalım falan. Bir arkadaş geldi uzaktan, abi fotoğraf çekilelim şu falan. Arkamızda da yani önümde benim araba var. Arkada M6 bir tane araç var. M6 biliyor o araba da yani arabadır, anladın mı? Böyle hası V10 falan böyle. Çocuk geldi böyle. Ulan bugün de hiç yalan söylemedim ya. Saat de olmuş akşam 5. Hani iş daha açılmadı, anladın mı? Yayın mayın da açmadım. Yalan işi de yok. Baba birden canım yalan çekti. Çocuk dedi ki abi araba hayırlı olsun senin mi dedi. Benim arabayı gösterdi. Burada bro dedim benimki. Eyvallah dedim. Arkada M6 var. <laughs> Çocuğa niye ayaküstü bir diye salladık, anladın mı? Arkada M6 var böyle. Burada dedim ya benim. Ama tuttu, anladın mı? İçimde o gün. Hani bugün hiç başlamadım. Siftah dedim ya. Siftah bismillah hayırlı olsun. Sağ ol dedim yani.
paraya geliyor? 50 kuruşa mı geliyor poşet çay? Ama bu poşet çay değil. Bak geçelim mutfağa, abimiz nasıl hazırlıyor çayını. Gel bakalım. Abicim nasıl hazırlıyorsun çayı burada?
Göstereyim ben size. Demlik. Böyle 3 tane döküyorum içine. Su çekiyorum buradan. Ocağa koyuyorum. Hafif açıyorum.
Kaç dakikada yapıyorsun bunu?
2 dakika falan.
Ha 2 dakikada demleniyor mu?
Tabii, he. Ondan sonra buraya koyuyorum. Bir 15 dakika bekliyorum.
Ha 15 dakika bekliyor orada. Tamam bir demleniyor. Sonra oradan onu koyuyorsun, buradan bunu koyuyorsun.
Evet,
Cillop. Güzel. Sevdim. Çayınız güzel valla.
Sizin de bugün açıldı değil mi dükkan? Kapalıydı yasaklardan dolayı.
Evet, kapalıydı ama oyun oynama yok, yine kötü.
Hayırlı olsun abicim. İnşallah kapanmaz tekrar. İyi gider işleriniz. Ne oynanıyor normalde? Okey.
Okey, Batak 51.
Ama parasını oynanmıyor tabii.
Yok, kumar yok bizde.
<laughs> Gece dükkanı kapatıp parasını oynanmıyor mu burada?
Çayına. Yok, yok öyle bir şey yok.
<laughs> Şey oluyor ya, kıraathaneyi polis basınca böyle dayı saklanıyor böyle kenara. <laughs> Bir tane dayı da perdenin arkasından çıkıyor falan, komik şeyler dönüyor. E gel gezelim biraz. Ulan bu kadar geldik bir okey oynayamıyoruz, olacak iş mi ya?
I cackle on diyor. <laughs>
Kıraathaneye gelip okey oynamadan olur mu ne bileyim yani.
Yani
Bak şu abiler 3 kişi mesela, dördüncüyü arıyorlardı. Bak hop dördüncü gelmişti.
maalesef kahveci oyun vermiyor.
Olmuyor. Oynayamıyoruz değil mi? Peki telefonlarımızdan ortak oyuna girip oynasak, telefondan okey oynasak ona ne
Oha. Oha harbiden lan. Lan Game orada wireless üzerinden açacaksın okey 101 bilmem ne bir şey.
diyecekler?
Ona bir şey demiyorlar.
Ona bir şey diyemezler. Biz telefondan dördümüz aynı okey oyununa girip oynayabiliriz.
Yani
Orkun buraya bir de reklamı yapıştır, gözünü seveyim. Zinga minga bir şeylerden reklamı şuraya bir de yapıştır. Saygım artsın sana ya. Lütfen kurgu bunun yüzünden olsun şu an. Hadi be. Bekliyorum be.
Değil mi? Bak bug'ını bulduk. <laughs> Burası internet kafeye dönüyormuş. <laughs> Abi ganyan mı, ne yapıyorsunuz? Var mı güzel tüyo?
çalışıyorlar arkadaşlar.
Hayatımda oynamadım, bilmem. Ben valla 1 lira için çok güzeldi. Buradaki zaten bu etnik ortama bayılıyorum.
Vallahi lazım.
Yani şu dayılarla sohbet etmek, hiçbir yerde 1 liraya girip çayını içip bu dayılarla güzel sohbeti mümkün değil yani böyle bir şey.
Değil.
Peki bir dakika, ben okey oynadığım
Ama ben bu fikri aldım şu an. <laughs>
zaman ekstra ücret veriyor muyum? Aa, çok iyi. Yani internet kafeye girmişsin, çay bilgisayarmış, onun parasını veriyorsun, takılıyorsun gibi. Güzel, sevdim. Çay güzel, biraz demli. Ben biraz daha açık seviyorum ama imamın abdest suyu gibi ya da çiş gibi çay sevmiyorum.
He. Şeye para almıyorlar mı?
Birazcık fazla tavşan kanı benim için yani. Abilerimiz burada zaten içiyordur. Evet, orta fiyatlı çayımıza geldik. Beşiktaş'tayız. Parodya kafeye geldik. Burada orta bir çay içeceğiz. Sıcağı 16 lira, biz soğuk içeceğiz 21 lira. Yani 21 lira aslında İstanbul şartlarında yani olan bitki çayları genelde kafelerde 16-20 lira arası satılıyor zaten.
21 TL.
Gelin bakalım buranın ne özelliği varmış, çayının ne özelliği varmış, soğuk çayı güzel miymiş, çayı çay
Aha. Bir dakika. Şimdi Merveciğim olay şu. Video hatta Reels yapalım. Birkaç geri, sen biliyorsun markaları zaten, birkaç tane de çalışmış olduğumuz var. Reels yapalım onu. Ben kapıdan giriyorum, bir çay söylüyorum. Bir de işte dördüncü olmalık bir masa arıyorum kendimize. Geziniyorum geziniyorum, oyun yok oyun yok diyorlar. Orada duygusal müzik giriyor arka plana böyle. Ben de böyle gözüm hafiften yaşarıyor. Eskilere gidiyor. Eskilere gittiğimde de o okey oynuyormuşum. İşte pişti tak vuruyoruz masaya falan. O modlara gidiyorum. Ondan sonra hop günümüze geri dönüyorum. O sırada telefonum zız zız diye bildirim geliyor. Bildirime bir bakıyorum. İşte bugün 50 çip hediye. İşte bakiye yüklendi. İsterseniz oynayın gibisinden. Sonra birden böyle kafamda hani tak böyle ampul yanıyor. Ondan sonra gidiyorum dayılara, hepsini indirtiyorum. Masada kuruyoruz. Birbirimize lan bağlanıyoruz orada.
Masada hani çayımızı içerek kendi telefonlarımızdan oynuyoruz. Bunu bir projelendir. Güzel bir şekilde dosyalandır. Fotoğrafını da koy. Bir tane de fotoğraf poz vereyim. Tamam. Gerekli yerlere göndersin. Teşekkürler, iyi günler, iyi geceler.
Cumartesi cumartesi çalışacak şimdi kız.
Hı.
Yarın bütün markalara mail atıyor değil mi? Böyle bir projemiz var.
Güzel, süper. 10 numara.
<laughs> Kemal kahveye girecek, <laughs> çay içecek.
Bana atmışsın, ben bunu Merve ablaya ileteyim mi abi? <laughs> Hayır hayır, Merve'ye attım. <laughs> Ya sen ne şerefsiz bir adamsın. <laughs> Bitmez bitmez. Reels'lar 60 saniye çıktı oğlum. 60 saniyede fışt, body kit parası çıktı, güzel. Bugün de nereden çıkartacağız diyordum.
Çay mıymış? Selam.
Selamlar.
Abi ne veriyorsun bugün bize?
Bugün size Summertime Ice veriyorum. Kendi reçetemizle demlediğimiz, sonrasında elma suyuyla karıştırdığımız serinletici ferah bir içecek.
Tamam. Böyle bir 24 saatte mi demleniyor? Var mı öyle bir şey?
Yok, o kadar değil. Yani bunun rengi için özellikle biraz çalıştık. En iyi demlenme süresi 1,5 saat kadar.
Tamam. Zaten görsel olarak çok güzel. Böyle pembiş, böyle kırmızımsı. Hangisi abi bizimki?
Ama
Bu.
Bitmiş bu.
Evet.
Bunun içinde neler var şimdi?
Bunun içinde kurutulmuş ananas, beyaz ve kırmızı elma, limon otu, hibiskus.
bitmiş bu. Summertime.
Siz bunu soğuk isteyenlere önce sıcak olarak yapıyorsunuz. Sonra içine elma suyuyla soğutuyorsun.
Bir de limon ve lime.
Çok,
Bu çay değil ki mi? Oğlum bu da çay. Niye öyle diyorsunuz ki? Bu da çay.
çok güzel kokuyor. Kokla. Güzel değil mi? Beğendim valla. Abi içelim bir tane.
Irkçılık yapmayın chat.
Abi görüntü cillo. Bakalım. Evet. Görsel açıdan çok tatmin edici bence. Bakalım tadı da tatmin edici mi? Çok güzel. Böyle hafif tatlı. Ama bunda şeker var mı? Olacak iş değil.
Bu kafede oturuyorum. Detoks mu, betoks mu öyle bir şey içtim. Baba yemin ediyorum var ya, zehir <laughs> zemberek oldu. Yüzümün rengi değişti, anladın mı? Aa diyor, bir açılmışsın diyor detoksu içince. O ondan değil ki, o midem bulandı az önce, anladın mı?
Diyoruz şeker zararlı diyoruz. Ne kadar mesela? 1 litrede 10 gram. Okey bence. Tamam. Peki o asıl tatlılığını neyden alıyor bu? Meyveden geliyor. Tamam okey. Acuk acuk şeker varsa okey. Abi tadı çok güzel, gerçekten ferahlatıcı.
Meyve.
Güzel yani, böyle içince içinde şu meyve var, bu meyve var diyemem. Çünkü çok fazla şeyin karışmış versiyonu.
Detoks oğlum, botoks değil ya.
Ama bence tat olarak çok güzel. Şimdi bunu
Bu bitki çayı abi. Mesela soda dediğin sade olur. Meyveli soda olmadığı gibi böyle çay da olmaz. <laughs> Ya oğlum buna niye sen karar veriyorsun? Meyveli soda diyorsun işte. Oluyormuş demek ki meyveli soda diye adamlar şey yapmışlar yani. Allah Allah.
Yok, orada onun savunduğu şey şu.
içerken bir
Meyveli soda olmuyor, doğru diyor.
Şey, fotoğraf çekiyor bak.
Meyve aromalı soda oluyor.
Bak. Oğlum yine de.
Hayır, arka soda sade olur, gazoz olur.
Oğlum soda olmuyor mu adı?
Meyveli gazoz olur.
<laughs> Hayır oğlum, o gazoz ayrı bir şey.
Soda olmaz.
Meyveli gazoz ayrı bir şey.
Sodanın içine meyve girince gazoz oluyor işte. Soda olmuyor.
Hayır oğlum, meyveli soda denir yani.
Gazoz ne? <laughs> Gazoz. Tamam, çaya girince ne oluyor? Bitki çayları ne oluyor? Çay işte adı. Var mı başka adı yok.
İşte bitki çayı oluyor. Bitki çay işte bitki çay oluyor.
Tamam oğlum, çay işte, sonuçta adı çay, anladın mı yani?
Ama bitki çay yani. Hani normal çay başka bizim için.
Tamam, o düz çay.
He.
Bir yandan size çayla ilgili çaydan bilgiler vereceğim.
Soğuk çay mesela.
Biliyorsunuz İngiltere'de 5 çayı diye bir şey var. Bu 5 çayında sen gidip sallama poşet çay istersen çok büyük saygısızlıkmış.
Ben mesela soğuk çayı ısıtıp da içtim. Hiçbir alakası yok yani normal çay.
Bunu içmek de istemek de çok büyük saygısızlıkmış. Lan bizim hayatımız poşet çayla geçiyor. Biz saygısız mıyız? Terbiyesiz miyiz biz? Bize ne demek istiyorsun? İngiliz. Şşş. Ne diyorsun İngiliz? Ha bu arada bu 5 çayının yanında da bunlar böyle püskevit bilmem ne. Gerçi bizde de var aynı kültür ama onlar da 5 çayında özellikle böyle çayın yanında illa bir şey yeniyormuş. Özellikle de bisküvi tercih ediliyor.
Bini merak ettim bro.
Musluktan ısıtın, çayın tadını çok etkiliyor.
Binde ne oluyor anladın mı?
Bak acaba onlar bu yöntemlere göre yapmışlar mı? Bilemiyoruz. Ama ben tadını çok beğendim. Ulan niye bu içeride anlatırlar. Ben kilosu 2400. Türkiye'de bulabildiğimiz en pahalı çay var.
Aha.
Bardağı 100 lira, kilosu 2400 lira.
Tea shop.
Bu böyle bubble tea ve matcha çayının birleşimi. Şimdi zaten içeride anlatırlar. Ben hayatımda matcha çayı da içmedim, bubble tea de içmedim. Merak ediyorum yani bardağı 100 lira olan çayın mükü olması lazım yani. Gelin bakalım.
100 lira bardağı.
Selam, hoş bulduk. Bize özel bir çay yapacakmışsınız.
Oğlum kirve verilmez be bence.
Soğuk çay imiş. Double shot matcha var içerisinde.
Matcha koicha yani en üst kalite.
Peki, tamam.
Japonların en üst.
Bir de bubble tea mi var içerisinde?
Evet, bubble tea'de iki shot'lı yapıyoruz yine.
Tamam. Fiyatı 100 lira.
Fiyatı 100 TL. Aslında bu normalde menümüzde yok. Size özel yapıyoruz.
Süper. Çok merak ediyorum. Ne olur hazırlayın bir tane bana.
Birazdan geliyor.
Tamam.
Allah Allah, menüye niye koymuyorlar lan? Arkadaşlar şu an aynen öyle. Kademe 3 çay bu. Öyle gibi düşünün, anladın mı? Yani çay olayında ama birkaç özellik de yanında var yani.
Şimdi matcha koicha'dan bubble tea yapacağız. Matcha koicha en üst kalite matcha çayıdır. Koicha denmesinin sebebi aslında Türkçe'ye
Oralet şey gibi lan, muz kivi falan içiyoruz ya, onun şeyine benziyor.
benzediğinden Japonca'da koicha koyu anlamına geliyor. Koyu çay. Yani normal matcha'ya göre daha koyu ve yoğun olduğu için matcha koicha denir.
Koyu çay. He, koyu çay. Anladın mı hani? Koyu çay. Daha koyu çay.
Ve bu Japonya'daki en üst seviye matcha çayıdır. Gördüğünüz üzere çayın rengi daha tok, koyu bir renk. Normalde bir shot yapılır. Biz şu anda iki shot yapacağız. Daha da koyulaştıracağız yani.
Fıstık tozu mu o lan?
<laughs> Antep fıstığı tozuna benziyor harbiden.
Maksimum
Hala vallahi. <laughs>
Benim de aklıma o geldi benim.
70-80 derecelik bir suyla yapıyoruz koyu çayı ve çok az bir su, yaklaşık 70-80 ml.
Ayı uyudu bak, sağ aldı, gördünüz mü?
Önce yavaş yavaş karıştırıyoruz bambu whiskle. Bu topaklanmasını engelliyor. Daha sonra hızlanıyoruz.
Wasabi.
Şu anda matcha içime hazır. Köpüklendi de. Ama şimdi biz ilavelerle bir kokteyl yapacağız. Matcha bubble tea. Şimdi matcha ice latte ve artı bubble tea yapıyoruz. Bubble tea de yine uzak doğuda çok popüler olan, şimdi dünyada da bir furya haline gelen bir içecek.
Bak.
Bu içeceğin içinde aroma var. Çektiğiniz zaman bunu pipetle ağzınızda patlıyor ve bir aroma bırakıyor. Şu anda bu çok eğlenceli ve yaz aylarında çok tutulan bir içecek.
Bu da su maymuncuğu. <laughs>
Yine bunda da normalden daha fazla olarak double yapıyoruz. Hindistan cevizi sütü ekliyorum. Hem tat hem görüntü
Maymuncuk la o mu? Maymuncuk ne lan? Su maymun.
Ya suya koyuyorsun ya büyüyor. Bir böyle küçük suya koyuyorsun yetiştiriyorsun, büyütüyorsun.
O ne lan?
Su maymunu işte.
Maymun. <laughs> Ne desem çıkar o? Su.
Maymunu.
He.
Anladın mı?
Babamın üstünde bir şey var, onu göster. Sipariş.
Su maymunu.
Siyah gibi de.
He.
Evet arkadaşlar, şimdi bakalım
Sen nasıl bir çocukluk yaşadın mı? Baba ne bileyim ben bundan beslemedim ki.
olsun bunlar da.
Evet, Mertcan.
Bir şey değil. Şimdi
Bu yeniyor mu sonra öbürleri gibi, bu içinde bir şey yok. <laughs> Anlamadım orasını tam. Mesela ondaki gibi yeniyor mu?
Yok la yenmiyor. Yersen zehirlenirsin.
He. Ya beslemedim derken büyüyormuş ya oğlum. Kimyası. <laughs> Su memurlarına özgürlük. <laughs> Kanserojen anladım.
olarak Hindistan cevizi içeceği güzelleştiriyor. Şimdi matcha'yı karıştırıyoruz.
Bak aktı bak.
İçeceğiniz hazır.
<clears throat>
Teşekkürler. Bunlar yaban mersini mi?
Yaban mersini ve mango.
Aa, çok güzel.
Karışık.
Gelin bakalım. Evet, şimdi bunun içerisinde matcha çayı var. Matcha çayı nedir? Japonlara özgü bir çay. İşte antioksidan özelliği var. Çok iyi geliyor. Sindirim sistemine iyi geliyor.
Allah Allah.
Her şey iyi geliyor. Ama 100 lira bir bardağı edecek kilosu da 2400 lira edecek kadar mı?
Bardak da ayrı bir olaymış ha.
<laughs> Bir yazmış,
He?
bir yazmış Shrek dölü. <laughs>
Ya oğlum.
Tövbe tövbe.
Tövbe yarabbim. İçecek bu, içecek ya.
Bilmiyorum, göreceğiz. Matcha çayı işte kalp rahatsızlığı olanlar, reflüsü olanlar, mide problemi yaşayanların içmiyor olması gerekiyormuş. Burada da bilgimiz var, verelim. Bir de bunun içerisinde bubble tea var. Bubble tea de Tayland'a özgü bir çaymış. Onu da yine zibil tane şeye iyi geliyor. Ama bizim şu an merak ettiğimiz, bir kere içince bunu zaten turp gibi çıkmayacağım buradan. Bütün hastalıklarım, dertlerime deva olmayacak. Tadı nasıl? Çok merak ediyorum. Ha bak, bunların bu arada pipetleri de kalın oluyor. Çünkü içerisinde tanecikler var. Bu bubble tea böyle top top tanecikleri oluyor. Onu içtiğiniz zaman ağzınızda patlıyor. Bildiğim kadarıyla ben daha önce hiç bubble tea içmedim. Bakalım.
Ben de içmedim.
Ah, baya böyle şey kıvamlı bir çay gibi. Bakalım. Çok merak ediyorum. Şey gibi birazcık. Sebze smoothie gibi, böyle sebzeleri böyle şeye blender'a atıp mixlemişsin gibi. Bu matcha çayı tatsız ama yararlı bir şey mi?
Kökle yazıyor.
O yüzden mi içiliyor?
Çok. Evet. Ama seveni de var. Aşırı.
Tadını seveni var.
Evet.
Oğlum topçuklarını yemedi.
Böyle biraz tortumsu sebze böyle, hani sanki brokoli, böyle yeşil sebze ne varsa işte marul, brokoli, karnabahar ne varsa miksere atıp böyle onun tortusu gibi tadı. Ama ben şu şeyleri merak ediyorum. Bubble tea'nin taneciklerine de bakalım. Bak. Bak bunlar çok güzel. Neli mesela bubble tea?
Yaban mersini ve mango. 2 tane attık.
Çok güzel. Bubble tea'si mesela çok güzel. Öyle böyle topçuklar geliyor. Isırdığın zaman yaban mersin tadı geliyor bir tanesinden. Bir tanesini ısırıyorsun, mango tadı geliyor. Bunlar çok tatlı. Ama abi ne yalan söyleyeyim ya, ben bu matchasını beğenmedim bunun ya. Matcha abartılıyormuş matcha bence biraz ya. Aslında topçuklarıyla birlikte, yani bubble tea'siyle birlikte içince okey. Sadece yukarıdan matchasını içince ı-ı. Ama ikisini birlikte içince matcha da gidiyor arada. Köpüğü nasılmış bakayım?
Kaçak bir çay büyüktür oğul.
Bunda köpük niye oluyor?
Görsel olarak öyle yapıyoruz.
Ha, siz yapıyorsunuz öyle, tamam.
<laughs> Kokonat.
Bubble tea'yi çok beğendim. Matcha'yı da beğenmedim. Buradan Japonlara puanım 1. Normal matcha çayı ne kadar?
19 sütle 24.
Matcha çayını ama 24 lira vermezsin. Yani bir
Ama ilk maçanın günahı olmaz derler.
ilk matcha'nın günahı olmaz mıymış? Bak, Japon atasözü. Hattori Hanzo söylemiş bunu Japonya'dan. İlk matcha'nın günahı olmazmış. İlk içtiğin matcha çayını beğenmemen normal. Sonradan mı alışıyorsun buna?
Yavaş yavaş, evet.
Bu arada Japonya'da öyle her yerde matcha çayı satılmıyor. Hiçbir yerde
Var mı lan öyle bir alışkanlık? Ben böyle şimdi aklıma gelmedi. Gerçekten ilkini hiç ben mesela alkollerde olur o. İlki çok böyle mesela ilk rakı mesela acı der, sert gelir. Bir şey anasonda olur mesela. Birada olur. Yani ilkini böyle zar zor bilmem ne içersin. Sonra kasa içersin yani, anladın mı? O bağımlılık bilmem ne olduysa. Başka böyle olan var mı acaba? Bir kahve, evet, Türk kahvesi olur harbiden öyle. İlki böyle sert gelir.
Kolonya.
<laughs> Kolonya ilkinden iyi geliyor. <laughs> Aman aman nereye geldik diye. O nasıl duruşlama? Özür dilerim, bir düzelteyim o zaman oturuşum. Lan oğlum ne güzel yaslandım. Hepimiz evde değil miyiz bro? Sen de dur böyle. Allah Allah. Herkes götünü ya oturuyordu, ben şunu yapınca burada laf oluyor ya. Ev hali.
Meybuz. Yok lan, meybuz ilkinde de güzel gelebilir yani. Sade soda. Evet doğru söylüyor. Sade soda da. Evet ben de ilkinde beğenmemişimdir. Hatırlamıyorum ama kesin beğenmemişimdir. Hala sevmiyorum. <laughs> Ben ne alışamamışım doğru. Kokoreç. O öyle bir şey değil. Kokoreçi yani ilk yediğinde zaten hani direkt tadı güzel geliyor, anladın mı? Yani o şey değil öyle. Beğendiysen beğeniyorsun zaten kokoreçi.
Bunlarda şey oluyor ya. İlk yediğin yer kötü bir yerse sonra iyi bir yerde de yemiyorsun mesela. O öyle bir şey oluyor.
Ha evet öyle. Aa kefir doğru söylüyor. Kefirde öyle bir mod var. Daha asidik şeylerde var lan, fark ettiniz mi?
Oğlum ben kefir hala içemiyorum ya. Meyvelisini bile içemiyorum ya.
Ama mesela sevmediğin ayrı. İlkinde keyif almazsın, sonradan içebilirsin falan böyle, hani birden bağımlısı da olmuşsundur falan gibi. Kefir asidik mavel. Var oğlum içinde. O kefirde böyle bir var ya. Yok mu oğlum, chat bilen vardır şimdi.
Daha çok bazik bir karışım gibi ama bir şey de diyemedim şimdi. Kuzi sen ne diyorsun? Fizikten kimya falan da var mı oralardan? Bu konuda bir yorumun var mı?
Ne kirve?
Ya bazı
Kefir asitli bir şey mi?
Valla kefiri bilmem de ben bir şey yedim.
bence asidik. Laktik asit varmış oğlum içinde işte, doğru söylemişim. Var mı senin öyle Kuzi?
O zaman şalgam da şey asidik kirve şalgam mesela.
Şalgamda doğru lan, ilkinde şalgamı da sevmeyebilirsin mesela.
Çok güzel bir şey okudum. Şekersiz çay.
Oo çok doğru. Bak ben şekersiz çay hayatta içemezdim.
Çay asit mi kurban olduğum Big Rank sende.
Bak hep şekerli içiyordum. Mesela şu an içerim. Hani aramam yani, anladın mı? Hani varsa bir tane belki atarım da çoğu zaman da atmam yani şekeri. Moduma göre falan böyle.
Kahvede de aynısı geçerli ya.
Doğru, kahvede de aynı. Mesela kahveye artık sıfır şeker içiyorum. Üçü bir arada hani şey muhabbeti vardı ya, hiç anlamazdım. Üçü bir arada bana çok şekerli geliyor falan. Ben nasıl geliyor ya? Bana aksine şekersiz geliyor derdim. Ama şu an normal direkt düz kahve içiyorum. Hani içinde süt de olmuyor. Böyle Americano misalisi. Mesela onu da şekersiz içiyorum bir de. Yani alıştığım oldu artık. O kahvenin böyle hani nasıl anlatayım, böyle ağzınla burnunun arasında böyle bir aroma bırakıyor ya.
Ulan
Hani nefes verdiğinde de güzel bir aromayı, nefesi aldığında da daha farklı bir aromayı, damakla böyle burun içi arasında.
Damakta.
Anladın mı?
sen o kahveyi aldığın sağdığın makine 100 bin lira kirve. Biz içsek biz de şekersiz içeriz yani anladın mı?
<laughs> Kahveyi sağdın.
Döken işte o şey makinesi işte. Tuşa basıyorsun cappuccino. Anladın mı?
Cappuccino.
Cappuccino.
Her bugün de yayından önce cappuccino içtik abi. Cappuccino ekstra ama. <laughs> Ekstra kafein.
Biz de demlikte yapak <laughs> cappuccino'yu. Valla.
Cappuccino. Kefir çoğunlukla inek, koyun, keçi ve sütünün kefir kültürüyle mayalanmasıyla yapılan fermente bir süt ürünüdür. Krema kıvamında orta derecede asidik ve hafif ekşimsi bir aromaya sahiptir. Kaşarlı mantar seni. <laughs> Ya bu amına kodum bak. Hepsini tamam okeyim. Ne güzel anla. Bu sondaki kaşarlı mantar seni ne? <laughs> Yani her şey tamam da yani.